Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Chicken Gun'la kardeşimle vs atacağız.
Bak.
Senin tipe bakın. Oldu, benim tipim çok şey. Neyse, görmeyin siz. Hatta şuradan göstereyim hemen.
<laughs> Dans etti.
Komik mi lan?
Bak. Şimdi ne yapacağız?
Neyse. Ya sus bir.
VS mi atacağız?
Lan bekle. Bu silah ben al. Bana bu arada arkadaşlar 1100 TL geldi. Ya TL yok, para geldi.
Ya babamın hesabından mı çektin lan?
Ben de bunu aldım. Bu nasıl iş? Hadi oynayak.
Ha, hadi. Neredesin?
3, 2, 1.
Ev yapak ev.
Hayır, vs atacağız lan.
Ya ben VS atmada çok kötüyüm.
Kardeşimle vs attık diye başlık yapacağız biz.
Bana da yap o zaman.
Tamam, yapalım.
Bana da yap.
Abimle vs attık. Bu arada arkadaşlar benle eğer ki oynamak ya nasıl oynayacaksanız bilmiyorum ama ismim şu. Ayşe sen de chat'e bir şey yaz. Ayşe'nin ismi ben kızım. Numara. Neyse 3, 2, 1.
Dur göstereyim abi. Bir şey yazayım. Abi bir şey göster. Bak bunun ismi Kaver abi.
Tamam, ben kızım.
Abimin ismi Kaver. Şimdi Kaver yazınca çıkar zaten. Benim ismimi de göstereyim. Ben kızım benim ismim.
Oğlum bu Brawl Stars değil ki Roblox.
Ama birleşik.
Ayşe bu Brawl Stars değil ki Roblox değil mi?
Heh.
Nasıl çıkacak he?
Yazarlar.
Bir de bütün sesini kıs. Yoksa o videoda ses çıkıyor.
Dur kısıyorum. Tam bekle, öldürme beni. Ben sahipleniyorum.
Oğlum bir şey göstereceğim size arkadaşlar. Ben bunu almış. Aa, ben size ne anlatıyorum neyse. Neden? Yine de anlatayım lan. Bomboş bir şey. Ya ben bunu almayacaktım Amerikan şeyini. Ama bunu aldım yanlışlıkla. Neyse. Ne diyorsun lan sen?
Bir şey demiyorum.
Mal. Senin zaten plan.
Bir şey dedim mi ben? Bir şey dedim mi lan? Bir şey dedim.
Videona bakacağım hemen. Oğlum böyle kalıyor benimki. Geber lan. Arkadan saldıran spy piçi. Seni piç seni.
Piç deme. Ay size piç dedi.
Neyse. Hayır, onlarla demedim. Sana dedim.
Yemin ederim edit yaparlar görürsün. <laughs>
Sana mı edit yapacaklar?
Yo sana bize piç dedi diye.
Bakacağım. Demedim ki amına. Zaten videoyu hiç kimse izlemez ki.
Dedi. Niyeymiş?
İki kişi falan izler. Edit yapacağım.
Ya bizi hiç izlemiyorsunuz arkadaşlar. İzleyin. Abone de olun ya.
Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet ya, bana hiç atmıyorlar abi, biliyor musun?
Ayşe sen roket mi aldın?
Yo benim kaynak. Arkadaşlar hiç atmıyorsunuz biliyor musun? Abi bana hiç atmıyorlar.
Biliyorum oğlum, bana da at. Oğlum bak bu prim kasmıyor lan. Bir tanesi 500 izlendi. İyi. Ama abone olmuyor. 500 kişi abone oldu, konuşamadım zaten.
Yani. Arkadaşlar ben kaç aboneyim?
500 kişi. Ya kes! Kes bir amına. Bu arada ben videonun hepsini bir daha izleyeceğim.
Kaç aboneyim?
Çünkü edit yapacağım, kuracağım falan filan filan.
Bana da değil mi?
Hı.
İnşallah.
Sessizlik.
Bu videoyu izliyorsunuz var ya. İzliyor, abone ol. Neyse.
Yani izliyorsanız lan ben kendime söylüyorum.
Takip herkes. Bir dakika arkadaşlar, ufak bir aksaklıktan dolayı video kapandı. Ve sizlerle birlikte şu anda yeni halişeye geçtik. Ayşenaz yok yanımda. Çünkü ben şu an tek odadayım. Hatta kapıyı açayım. Öyle kalsın arkadaşlar kapı. Neyse. Tekli odadayım. Ayşe biraz Ayşenaz yüzünden video kapandı. Ben çok kızgınım, onu oynamayacağım. Neyse hadi VS'mize bakak. Zaten kendi videosunu çekiyor şu an. Arkadaşlar ben bakıyorum videolarda hiç konuşmamaya başlamışım odaklandığım için. Bilmiyorum, kendini yeni bir şey sanıyor ya. Adamlarla vs atamıyor ya. Anam sikeyim. Bu kim lan? Yürü git lan. Maymun göt. Hem sene mi dedik? Oğlum 2 saattir bir kişi öldürdüm videoyu durdurduktan sonra. Hani bilmiyorum, herkes videoyu durdurup yapıyor neyse. Herkes birbirleriyle savaşıyor. Oha. Unut, ben bunu bilmiyordum ama ben takımda... Ya sen sen ne yapıyorsun? İç. Piç sen ne yapıyorsun piç? Sana mı dedim lan? Sana mı dedik yap lan? Şimdi arkadaş aşağıdan gelip onun anasını <gasps> Gelemiyorlar. Küfür etmeyeceğim. Anam. Lan. Şu an kaç kilimiz var? Neyse. Ya bir ayar bile mi yapamayacağız ya? Uf, adamlar bir önünde bekliyor. Bu ne ya? Şu füzeden almam gerek. Kaç kişi var lan burada? Allah, atacaktım oraya füzeyi. Bir tane beach var, bir tane. Auto farm yap.
Otofarm gördüğünüz gibi. Hatta şu alayım. Şuna bak ya. Adamlar doğunca ölüyor. Hayır, ben de onlarla mille yakalanacağım. Oh shit. Ne oluyor lan bir anda? Öldürüyor lan bizi. Kim öldürüyor? Oğlum videoyu açmayı unutmuşum ya. Hem bayağı kişiyi öldürdüm ha. Söyleyeyim bu arada. Blob. Aa! İç blob. İç blob. Aa, duvarların arkasından öldürüyor bizi. Anladım ben bu kişinin ne olduğunu. Ben de artık öldüreceğim de şunlar kim öldürüyor ya? Da da da. Oğlum bana ama zaman olmuyor ki. Ya ne oluyor ya? Açayım. Bak continue. Ay. <coughs> Neyse arkadaşlar. Ben sunucuya girdim. Ama bu TC sunucusu mu lan? Yok ya. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun.